Hadi bul bakalım. Yıldız. Aferin. Turuncu. Çok akıllısın. Koyun. Doğru cevap. İnek. Aferin. Çilek. Çok akıllısın. Yıldız. Doğru cevap. Yeşil. Aferin. Arı. Çok akıllısın. At. Doğru cevap. Elma. Aferin. Kare. Çok akıllısın. Kırmızı. Doğru cevap. Kuş. Aferin. Köpek balığı. Çok akıllısın. Domates. Doğru cevap. Üçgen. Aferin. Kahverengi. Çok akıllısın. Tavuk. Doğru cevap. Sincap. Aferin. Çilek. Çok akıllısın. Kalp. Doğru cevap. Turuncu. Aferin. Tilki. Çok akıllısın. Bukalemun. Doğru cevap. Zeytin. Aferin. Yıldız. Çok akıllısın. Beyaz. Doğru cevap. Penguen. Aferin. Aslan. Çok akıllısın. Havuç. Doğru cevap. Kalp. Aferin. Mor.
Doğru cevap. Goril. Aferin. Keçi. Çok akıllısın. Kabak. Doğru cevap. Üçgen. Aferin. Yeşil. Çok akıllısın. Gergedan. Doğru cevap. Ayı. Aferin. Patates. Çok akıllısın. Kalp. Doğru cevap. Turuncu. Aferin. Kutup ayısı. Çok akıllısın. Kanguru. Doğru cevap. Muz. Aferin. Kare. Çok akıllısın. Mavi. Doğru cevap. Panda. Aferin. Kaplumbağa. Çok akıllısın. Ananas. Doğru cevap. Üçgen. Aferin. Turuncu. Çok akıllısın. Penguen. Doğru cevap. Fil. Aferin. Çilek. Çok akıllısın. Kalp. Doğru cevap. Sarı. Aferin. Hipopotam. Çok akıllısın. Gergedan. Doğru cevap. Kiraz. Aferin. Kare. Çok akıllısın. Gri. Doğru cevap. Kutup ayısı. Aferin. Penguen. Çok akıllısın. Zeytin. Doğru cevap. Daire.
Aferin. Mavi. Çok akıllısın. Keçi. Doğru cevap. Penguen. Aferin. Kivi. Çok akıllısın. Daire. Doğru cevap. Pembe. Aferin. Fok. Çok akıllısın. Tilki. Doğru cevap. Soğan. Aferin. Kalp. Çok akıllısın. Pembe. Doğru cevap.